Kim lan bunların beyni?
Beyinleri Savaş ama en kıyıcıları Cio abi.
İlk baş Cio'yu yersek bellerini kırarık. Çünkü en tehlikelisi o.
Sikerim tehlikesini lan. Göreceksiniz lan nasıl parçalayacağım onları.
Atan bir, karşılayan sıfır.
Düzgün oynayın lan amına koyayım, alacağız bu maçı.
Ya siz bundan sonra alsanız alsanız gider bize bakkaldan gazoz alırsınız.
Ben kendim veririm size.
Aa! Yavaş olsana lan! Gözümü mü çıkaracaksın?
Canlı o kadar tatlıysa oynama. Geç lan sen uzan.
Allah Allah, ne diyorsun piç?
Sen ne lan?
Yaklaşmayın lan! Sizi de kesmeyenin amına koyarım ha. Ne oluyor lan burada gene? Ne oluyor lan burada?
Alın bunu. Ne alıyorsun ya? Al canımı da mı alacaksın?
Lan! Her sizin alın kendimi öldürden arvadını sikim lan!
Dur lan buza yapma oğlum, yapma!
Karışmayın ya!
Lan kardeş kendine kıyma lan!
Muzaffer yapma abi!
Abi öldürürüm Zafer ya!
Sakin ol. Cihangir'i almayacağız. Söz veriyorum.
Bırakın o zaman!
Sakin ol!
Bak!
Siz işiniz.
Toplayın lan eşyalarınızı, başa koğuşa gidiyorsunuz. Hadi. Hadi. Lan lan siz de. Lan!
Şimdi arkadaşlar, Allah'ın izniyle sağ salim gideceğiz, geleceğiz. Yolda tartışmak, kavga etmek kesinlikle yasak. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Anlaşıldı başefendim.
Güzel. Hadi gidiyoruz.
Lan ne yapıyorsun?
Lan dur lan! Herkes duvarlara! Açıl!
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Selam. Tanıştırayım Savaş.
Memnun oldum abi.
Ben de kardeş.
Veya ben çok duydum ismini. Tanışmak bugüne kısmetmiş.
Eyvallah.
Tanıştırayım abi. Bu elektrikçi Metin, bu tostçu Necati.
Eyvallah.
Bu arkadaşlar işlerinden dolayı cezaevinde rahat hareket ediyorlar. Her yere girip çıkıyorlar. Bir isteğiniz, bir ihtiyacınız olursa sizlere yardımcı olacaklar.
Eyvallah.
Eyvallah. Sen de çok sağ ol Cio. Sayende bir düşmanımızı daha öldürdük.
Biz ne yaptık ki? Kardeş zaten kararlıydı. Hızlı çıktı.
Mahkeme nasıl geçti? Var mı güzel haberler?
Şükür Allah'ın verdiğine. Altı tane arkadaşımız tahliye oldu. İnşallah ileride biz de çıkacak.
Hadi inşallah. Bakın abi, ben o Yahya namussuzuna haber yolladım. Artık seninle işimiz olmaz diye.
Eyvallah.
Keşke hiç ayıktırmayaydınız. Şimdi size de bilinecek.
Nasıl isterler söyle abi, kafalarına göre.
Eyvallah baba.
Eyvallah.
Sağlıcakla babam.
Allah'a emanet. Ver bakayım şunları.
Bak Cihat, önce mahalleyi temizlemeliyiz kardeş. Çünkü orası sizin kaleniz. Sonra akar getirecek işler kurmalıyız.
Doğru değilsen abi. Yıldırım'a bir iddia işi gelmişti.
İnsan yiyecek lan onları.
O ara kafamız dolu diye ilgilenemedim. Ben sizi bir oturtayım bir konuş.
Tamam kardeş, iyi olur. En azından oradan gelenlerle de mahallenin ihtiyaçlarını gideririz. Bir an önce görüşek ve de öyle Cabbar'ı da o işe monte edek.
Aynen abi, güzel olur. Bir de bu Sami'ye ulaşacağı bir sistem kurak abi.
Ben Savaş'la konuştum kardeş. Kendimizi savunmaya alıp bilgi toplayacağız.
Bize bir gol daha atmalarına müsaade etmeyek abi. O Cengiz piçine ulaşmak kolay. Gezer it.
Sen kendini göm. Mahallenin sorunlarıyla uğraşalım. O arada da onlardan hangisini görürsek gerekeni yaparız.